Burası neresi şimdi? Ya benim burada ne işim var? Bu kaçıncı deneyişim? Neden Ütopya'ya gidemiyorum? Of. Ya son bir kere daha deneyeyim ben en iyisi. Of, inanamıyorum. Neredeyse Ütopya yerine eşek cennetine gidecektim. Olmuyor, olmuyor. Ya kesinlikle olmuyor. Mümkün değil, Ütopya'ya gidemiyorum. Of. Bari gidemiyorsam sinyal göndermeyi deneyeyim. Evet. Of, bu da işe yaramıyor. Ya nasıl olur ki bu? Ütopya'da neler oluyor? Koskoca gezegen sanki yok oldu. Hiçbir şekilde ulaşamıyorum.
Ne oluyor ya? Neresi burası?
Hadi sen de geç alaya. Ne duruyorsun orada?
Ee, ne oluyor ya? İyilerin tarafı mı? Ee, avcunu yalarsın.
Ne bileyim yani beni gördüğünde öyle pek bir sevindin de ondan.
Ha canım, olur öyle şeyler. Hani yabancı bir memlekette, gurbet ellerde kalırsın da <laughs> hiç samimi olmadığın ama tanıdığın birisini görürsün. Ve onu sanki kırk yıllık dostunmuş gibi seversin. İşte onun gibi bir şey. Hatta gibi bile değil, tam olarak öyle. Ya neyse canım, sana şey soracaktım ben Selena. Sen Ütopya'ya gidebiliyor musun?
Evet. <laughs> Yani biraz önce gittim geldim.
Yapma ya.
Neden sordun?
Ya ben Ütopya'ya gidemiyorum Selena. Diyorum ki acaba ben ışınlanma faturalarını ödemedim de benim ışınlanmam kesildi mi? Acaba sen Ütopya'ya gidiyorsan benim faturam ödenmiş mi ödenmemiş mi bakar mısın? Ne, neden gülüyorsun ya? Ütopya Ali. Bu aralar biraz sıkışıktım, ödeyemedim belki. Hem fakirlik dalga geçilecek bir şey mi? Tüh.
<laughs> Ben ona gülmüyorum ki.
Neye gülüyorsun?
<laughs> Sen panik yapınca çok komik oluyorsun Hades. Yani böyle koskoca kötülükler lordu Hades. Bir gezegenine gidemiyor diye korkak, ürkek bir kedi yavrusuna dönüyor. <laughs>
Ürkek sensin, kedi de sensin be.
Tamam, neyse. Bu arada Hades, ben de Ütopya'ya gidemiyorum.
Ha bu mu yani? Bu. Koskoca iyilikler prensesi Selena <laughs> iyi olmuş ama eşek şakası yapmamayı öğrenememiş.
Ne yapayım? Yani karşımda sen olunca başka türlü şaka yapamıyorum.
Ama ne ko?
Ya Selena biz neden gidemiyoruz Ütopya'ya ya? Yüce Onos bizim kavgalarımızdan sıkıldı da bizi Ütopya'dan postaladı mı? Bizim yerimize başkalarını aldı ha? Tabii, tabii. Aa, ben geçen hafta ona sendikaya üye olacağım demiştim. Ondan dolayı beni şutladı tabii Ütopya'dan.
Saçmalama Hades. Honos öyle bir şey yapmaz. Kesin başka bir şey olmalı. Selena, Selena. Aa, kızlar beni çağırıyor. Benim gitmem lazım.
Selena dur gitme. Ya, gidiyorsan beni de yanında götür. Ne yapacağım ben burada?
Saçmalama Hades. Sen burada dur bekle. Ya ben kızların yanına gidip gelirim. Daha sonra da Ütopya'ya nasıl gideceğimizi konuşuruz.
Ya Selena gitme. Gidiyorsan beni de beni de al yanına. Ah Selena ya, benim ayarlarım bozuk. Şimdi kaybolsam kim bilir nerede oluşacağım ya. Selena, Selena hala ortalarda yok. Beni burada bırakıp gideceğini biliyordum.
Hades?
Ah Selena, beni burada bırakıp gitmeyeceğini biliyordum. Döndün, sözünün erisin Selena. İşte bu. Görmek istedim Selena bu. Bravo sana. <laughs> Bu arada çantanın içinde ne var?
Ee, bu şey... E, Ütopya yaratığının yumurtası.
Öyle mi? E, versene onu bir bakayım, ben merak ettim.
Yok ya yemezler. Sen uzak dur. Sen Ütopya'ya gitmek istiyor musun onu söyle.
Ah, tabii ki, hem de bütün benliğimle.
Ha. O ne şimdi?
E, bir dizide gördüm geçenlerde, adam böyle diyordu. Hem de bütün benliğimle.
Of neyse. Bak Ütopya'ya gitmenin bir yolunu buldum. Ama söylediklerimi harfiyen yerine getirmelisin.
Bir dakika, bir dakika. Yaşlıları karşıdan karşıya geçirmen lazım diyeceksen avcunu yalarsın, yapma.
Yok yok öyle bir şey değil.
Ha, güzel madem. <laughs> Ha, e, gidelim yalnız Selena, e, biliyorsun e, benim ışın ayarlarımın hepsi bozuldu, patladı.
Hadi gidiyoruz.
E, acaba senin ışınınla gidebilir miyiz? E, sonra kendimizi gidip çölde kutup ayısının karşısında bulmayalım değil mi?
Of of tamam Hades. Benim sihir gücümle gidiyoruz. Tamam mı?
Oh, <laughs> ne güzel ya. Sihir elden, su gölden. Hadi gidelim. <laughs>
Susmazsan seni götürmem ama.
Tıp.